Merhaba canlarım benim. Falcı Bacı kanalıma hoş geldiniz. Bugün Koç burcunun burcuna bakacağız. Bakalım e, neler bekliyor kahve falında Koç burcunu. Evet canlarım benim. Bir tane gözyaşınız var ama bu mutluluktan olacak bir gözyaşı. Ve bakın burada böyle o kadar temiz bir ağaç çıkmış ki. Koç burcu, bir dilek tutmuşsunuz. Dilek ağacınız yeşermeye başlamış. Şu aralar ne istiyorsanız hani oluşmaya başlamış şimdiden. Ve üzerinizde bir tane göz var. Bir sağlık sorunu yaşamışsınız. Hep nazarlardan olan bir şeyler bunlar. Hani nazardan siz rahatsızlanıyorsunuz aslında. Ve hani böyle bir kuş var. Kuş demek haber demek. Hani bir haber alacaksınız. Ve hani e, bu haberden sonra biraz daha sağlık sorunlarınıza daha dikkat edeceksiniz. Sizin için hani iyi olmasını istediğiniz şeyler, yani önce sağlık deriz biz her zaman çünkü. Evet, şöyle fincanınızı açıyorum. Şöyle göstermek istiyorum bir canlarım fincanımın içine. Evet Koç burcu. Siz sıkıntılarınızı bir tarafa atmışsınız ama yüreğiniz kabarmış ve içinde bakın bir göz var. Çok yakın göstermek istiyorum size. Bu göz sizin hane içine gelip gelip giden ve hani e, böyle sizin mutluluğunuzu kıskanan bir insanın gözü. Sanki sizinle hani ruhsal yönde çok uğraşıyor. Bu ruhsal yönde uğraştığı için sizin baş ağrınız hiç eksik olmuyor, halsizliğiniz hiç eksik olmuyor. Yani bu insan hani o kadar çok böyle nasıl desem kalbi pis insan. Ya bol bol dua edin. Bol bol dua edin. Allah'a sığının. Bu kötü insanların şerri çok kötü oluyor çünkü. Evet, uzaktan gelen bir akrabanızın sağlık sorunu haberi alacaksınız. Bu kişi bir yolculuğa çıkmış. Bu yolculuktan sonra sağlık sorunu meydana gelecek ve haneden hani böyle <clears throat> nasıl desem e, haneden gelirken ortalığı bayağı bir karıştıracak sağlık sorunu olan kişi. Nasıl desem bu herkesi çok üzecek canlarım.
Ve bir tane kalp çıkmış. Kalbiniz ikiye bölünmek üzere. Yani hani e, sizin aşk konusunda, hani koç burçları aşk konusunda bir ayrılma dönemine girebilirsiniz. Bu dönemde ise hani sizin temiz çıkmış, iki tarafında aslında kalbi temiz çıkmış, çevrenin etkisiyle galiba bu ayrılma olacak ama kısa bir aradan sonra tekrar bir araya geleceksiniz ve geldiğinizde daha güçlü olacaksınız. Yolun sonunda böyle sizi biraz zorlu yollar bekliyor. Çevredeki insanlar biraz size karşı çıkmış ve karşı taraftaki bir bayan bir erkek, burada bayanın kafası daha çok karışık çıkmış. Ve hani böyle e, erkek sürekli teselli etmeye çalışıyor. Her zaman yanında olduğunu söylüyor. Ama bayan biraz daha böyle çevresine sanki meyilli. Hani böyle arkasını çevresindeki insanlara yaslamış, size değil. Siz ne kadar tutmaya çalışsanız da o insan biraz hani bu ara verme sürecinde farkına varacak çevresindekilerin. Evet, maddi anlamda biraz zorluklar yaşayabilirsiniz. Ama ufak da olsa bir karlı işe girmişsiniz. Bu karlı işten hani isminde Y harfi olan kişiler veya soy isminde Y harfi olan kişiler karlı bir işten hani e, bir kazanç elde edeceksiniz. Küçük de olsa hani böyle küçük bir para yatırmışsınız sanki bir yere. O para da sanki ikiye katlamış gibi sizin için güzel bir kazanç olacak. Ama bu parayı iyi değerlendirmeniz lazım. Çünkü biraz zor zamanlar sizi bekliyor canlarım. Evet, bir muradınız var. Bu muradınızın içinde F harfi var. Hani ilişki babında olabilir, iş babında olabilir. Hani F ve H harfi var canlarım. Muradınız şahlanmış ve üstündesiniz. Haberini alıyorsunuz çok yakında. Nasıl desem, bir hafta mı iki hafta mı? Belki bir ay sonra da olabilir. Ve önünüz tamamen aydınlık çıkmış. Kaplumbağa çıkmış. Kaplumbağa çok yavaş hareket ediyor. Ama yanında bir de tavşan var bunun. Tavşan çok hızlı olup yanındakinin yavaş hareket etmesi, bunlar zıt şeyler. Evet canlarım, bu zıt olay biraz daha hani sanki sizi, siz hızlı işler yapmak istiyorsunuz ama çevredeki insanlar sizi daha çok yavaşlatıyor gibi.
Evet, şimdi dileğinizi tutun. Ben size güzel enerjimi yolluyorum. Şöyle akıtalım bakalım. Evet, bakın. Hemen hızlı oldu. Şöyle tabağımı göstermek istiyorum. Evet. Bir aile kalabalığı var. Ee, bir bebek haberi olacak. Kordona bağlı bir bebek haberi. Bu e, bebek sanki böyle erken doğum olabilir. Bu sizin çevrenizden, hanenizden, çok yakınınızdan birinin. Ama hani böyle biraz zor bir doğum olacak ama güzel geçecek. Sadece burada bebeğin sanki eli kolu bağlanmış gibi. Yani zor bir doğum geçirebilir karşıdaki insan. Ama bebek çok sağlıklı gözüküyor burada. Yani şöyle e, deniz atı var. Deniz atı da e, Koç burcu erkeklerinin çok çalışkan olduğunu gösterir. Bana göre öyle, ben öyle yorumluyorum. Ve ellerinin içinde bir tane kısmetlerini tutmuşlar. Bu kısmet onlar için bir dönüm noktası olabilir. Evli olan Koç burcu bayanı, hanenizde bir kalabalıklaşma olacak. Yeni insanlar hanenize girebilir. Ee, kız kardeşiniz evlenebilir. Böyle ilk adımı atabilir evlilik yolunda. Ve siz sırtınızı baba tarafına dayayacaksınız. Öz babanıza dayayacaksınız. Biraz yalnız hissetmişsiniz kendinizi. Ve bu yalnızlığın sonucunda babanızdan çok büyük destek görüyorsunuz. Ve kendi kendine e, dolanmış bir yılan var. Sizin düşmanınız o kadar çok düğümlenmiş ki, yani burada yılan düğümlenmiş görüyorum. Sizin düşmanınız da aynı şekilde o kadar çok düğümlenmiş ki artık hiçbir yere kıpırdayamıyor. Aslında size kötülük yapmak istemiş ama sizin temiz kalbiniz sayesinde, iyi niyetiniz sayesinde düşmanınız düğüm düğüm olmuş. Ben bile çok mutlu oldum burada öyle görünce. Evet, e, Koç burcu bekar bayanlar bir kafa karışıklığı yaşayabilirsiniz. Bu kafa karışıklığı size biraz pahalıya patlayabilir. Şöyle yani, biraz daha çevreden insanları dinleyerek bazı yatırımlar yapmak istemişsiniz. Bu yatırımlar biraz e, kafanızı karıştırmış insanlar. Yatırımları yanlış yere yapmışsınız. Bence çok geç olmadan düzeltmeye başlayın. Çok fazla kaybetmeden. En azından zararın neresinden dönerseniz kârdır.
Ve çalışkan bir insan size destek olmaya çalışıyor. Bu çalışkan insanı biraz daha dinleyin. Bu insanı çok fazla sırt çevirmişsiniz çünkü. Evet, başka ne var bakalım. Bir göz var. Böyle e, hanenin dışında bir göz. Sizi dışarıdan izleyen bir kişi var. Bu kişi size yakında ulaşmak isteyecek. Evet canlarım benim. Ee, bir göz aydınlığınız olabilir. Son kez bunu söylemek istiyorum. Canlarım benim, görüşmek dileğiyle. Falcı Bacı kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.